Merhabalar herkese, sevgiler, saygılar. Bugün ben sizlere meridyen terapi ile az bilgi vereceğim. Meridyen terapi nedir, nelere faydalıdır? Ben sizlere en önemli şeyini anlatacağım. Meridyen terapi neye faydalıdır? En önemlisi kan pıhtılaşmış kanlara faydalıdır. Biz insanlar kanla yaşarız. Kanımız ne kadarı bütün vücudumuza gidiyorsa, bütün vücudumuzda kan dolaşım varsa biz sağlıklıyız. En önemlisi pıhtılaşmış kanları da açıyor. Bütün vücuda kan gitmesine yardımcı oluyor. İkincisi omurgalar, omurga. İnsanlar omurgası düz, dik duruş, dik oturduğu zaman daha da sağlıklı. Ve şu dönemlerde çok %90 insanların omurgası eğri ve duruş bozukluğu çok var. Çok olduğu için sırt ağrıları, sıkıntıları çok oluyor. %90'ı sırtım ağrıyor diye bana şikayetten dolayı geliyor. Ve omurganı düzeltiyor. Omurganı düzeltmesine yardımcı oluyor. Üçüncüsü bağırsaklar. Bağırsaklar şu andaki dönemde çok insanlar koyu yemekler, hazır gıdalarda yediği için parazitler, bağırsaklar çalışmıyor, tıkanılar oluyor. Çoğunun sorunu bir haftada bir, 3 günde bir sıkıntı yaşayanlar oluyor. Ve onların bağırsakların tıkanmış bağırsakları açıyor. Onlara yardımcı oluyor. Sizlere bugün kısaca bilgi verdim. Görüşmek üzere, ilerleyen zamanda yine size kısaca bilgi vereceğim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.